Herkese merhaba. Doktorcum Asu Deniz Burhanoğlu. Siz zaten önceki videolardan tanıyorsunuz. Benim uygulamalarımı bana yaparken böyle hem sorularımı sormuştum hem uygulamalarımı yaptırmıştım. Bu sefer kendisiyle karşı karşıya oturduk. Bir kahvemizi aldık, bir rahatız. Bu sefer sadece sorular soracağız. İşte o zamandan bu zamana sizden gelen soruları ben biriktirmiştim. Şimdi bu videoda hem cilt özelinde, işte cilt gençliği, güzelliği özelinde şeyler soracağım ama böyle ilerleyen saatlerde demeyeyim, <laughs> dakikalarda işte göğüs estetiği, karın estetiği, kalça estetiği falan gibi konularda da bir şeyler soracağım. Çünkü belki onlarla da ilgili merak ediyorsunuzdur. O bir cerrah kendisi çünkü aslında operatör doktor. Onu belki bir ikinci video olarak size daha sonra koyacağım ama önce bir şu <laughs> suratımıza bir bakalım. Başlayalım. Nasılsın?
Teşekkürler, iyi sen.
İyi, güzel, güzel görünüyorsun.
<chuckles> Gene her zamanki gibi güzelsin.
<laughs> Teşekkür ederim.
<chuckles> Enerjik.
Enerjim, evet. Şimdi önce böyle bir konu başlıkları yaptım ben ama ondan önce benim izleyicilerimden gelen bazı sorular çok hoşuma gitti.
Okay.
Öbürküler genel zaten, çok genel sorulanlar var ama bunlar özellikle hoşuma gitti ve onları sormak istiyorum.
Hı hı. Tabii.
Birincisi, botoks ve dolgu rüştünü ispatlamış mı diyorlar. Yani uzun vadede bir yan etkisi var mı? Botoksun da dolgunun da.
Çok soruyor aslında hastalar. <clears throat> Gönül rahatlığıyla söylüyorum ki ben şu an 40 yaşındayım. 28 yaşımdan beri kendimde deniyorum. <chuckles> Yan etkilerini, etkilerini. Şimdi dolguların tam tersi aslında birkaç sefer uygulamadan sonra aslında hastama kullandığımız dolgu miktarının azaldığını tespit ettim. Kendimde de aynı şekilde. Bu niye böyle oluyor diye düşündüm ki demek ki biz cilt altındaki kolajeni bu yaptığımız enjeksiyonlarla aslında uyarıyoruz.
Hı hı.
Yani o cildimize uyguladığımız her türlü uygulama aslında ciltteki kolajen üretimini tetikliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz sonraki sonraki uygulamalarda aslında dozları düşürüyoruz.
Hı.
Bu iyi bir şey. Ne oluyor? Aslında yanlış bilinen şeyi ortadan kaldırmış oluyoruz. Yani defalarca botoks yaptırmanın ya da defalarca dolgu uygulamasının tam tersi size zarar değil aslında cebinize faydası var gibi bir şey söz konusu aslında ve tabii ehil ellerde yapıldığı müddetçe, doğru ürünler, FDA onaylı ürünler kullanıldığı müddetçe burada zarardan söz edemeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Tam tersi yarardan söz ederiz.
Anladım. Süper. Peki şimdi bu işlemleri, mesela botoks ve dolgu işlemlerini düzenli olarak yaptırıyorum diyelim ve bir an geldi ki bırakmak zorunda kaldım herhangi bir sebeple. Bir anda çöküp yaşlı görünmeye mi başlarız?
Daha mı kötü olurum?
Hı hı.
Bu da çok sorulan bir soru. İnsanın hep kafasını kurcalıyor. Aslında öyle değil. Ben hastalarıma hep şunu önermiyorum. Ah işte botoksunuz vakti geldi, hemen işte koşun yandım Allah falan filan değil. Yani bir dönem o çizgilerin kırışıklıkları açarken mesela kaz ayaklarınıza müdahale ederken atıyorum 6 ay sonra cildinize bir bahar aylarında bir vitaminle gençleştirme, PRP ile Cildi bir zenginleştirme işlemi yapılabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu böyle etap etap bölmek mümkündür. Şimdi ayakkabı örneği, bir ayakkabı aldınız, ayakkabı çok güzel, pırıl pırıl. Şimdi bunu güzelce badem yağıyla yağlarsanız, her gün böyle temiz mendille silerseniz vesaire, o ayakkabı 10 sene sapasağlam durur.
Gider.
Bakarsanız böyle oluyor. Ama siz onu çamurlu yerlerde gezip işte o kenarda durup böyle bir sene sonra geri atarsınız onu çöpe. Bu örnekte de aynı şekilde. Cilde tek bir şeyle, sadece tek bir şeyle 60 yaşına kadar gitmemiz mümkün değil. Farklı şeyleri kombinasyon yaparak, burada da tabii hekiminiz sizi doğru yönlendirecek.
Hı hı.
Ben mesela kendimde öyle, evet şu an şuna cildimin daha çok ihtiyacı var. Baharlarda mesela mevsim geçişlerinde cildimiz daha çok neme ihtiyacı oluyor.
Hı hı.
O dönemde belki vitamin enjeksiyonları, PRP destekleri.
Hı hı.
Aynı şekilde yani saçımız neyse yüzümüz de o aslında.
Haftaya benim PRP'm var mesela.
<chuckles> Bahar geldi çünkü.
Çünkü bahar. Cemre düştü. <laughs> Cemre'yi bekledim, düştü.
<laughs> Cemre düştü. Cemre Mara kliniğe düştü.
<laughs> Aynen.
<chuckles> Bunun gibi yani belirli dönemlerde farklı şeylerle birbirlerinin yerine koymak mümkün doktorun yönlendirmesiyle.
Tamam. Hı hı. Tamam, süper. Bu soruyu ben çok beğendim.
Hı hı.
Çizgilerimizi nasıl tanırız? Hangi çizgiler derindir ve müdahale gerekir? Çünkü mesela sen de ben arkadaşımı getirmiştim ya, o mesela burasından şikayetçiydi ve sen demiştin ki hayır yani buraya gerek yok.
Hı hı.
Hani bunlar öyle bir şey çizgi değil. Ama mesela şuraya gerek var ya da boynuna gerek var.
Hı hı. Hı hı.
Hani hiç düşünmemişti ama boynuna gerek var demiştin.
Hı hı.
Biz bunu kendi kendimize hani anlayabilir miyiz? Yoksa bunda yine bir senin gibi hekim yönlendirmesini mi?
Yani ben aslında burada hastamın kendini tanımasını sağlıyorum. Çok öyle farklı bir şey değil. İnsanlar evet genelde mesela bir çene problemi olan birisi bana diyor ki geliyor, "Aa, benim bu çizgilerim, gülme çizgilerim çok derin, ben bunları doldurmak istiyorum." Şimdi ben onu doldurduğum zaman küçük olan çene <clears throat> daha geriye kaçıyor.
Hı.
Dolayısıyla yani burada bakmayı ve göstermeyi bilmek gerekiyor.
Hı hı.
Hayır diyorum. Yani belki çok ufak bir çeneye minik rötuş, belki elmacık kemiğine minik bir rötuş. Çünkü bak şu hareketi yaptığımda mesela burası açılıyor aslında.
Hı.
Çünkü bu sebep değil, sonuç aslında.
Sonuç.
Yani evet, yanaklarımızın volüm kaybetmesi ya da çenenin anatomik olarak geriliği. Dolayısıyla ben onu hani farklı noktaları doğruyu göstermek ve öğretmek benim görevim yani. Benim buradaki misyonum bana gelen hastamın esas probleminin ne olduğunu göstermek, ona bir farkındalık yaratmak. Orada tabii kendisi anlayabilir mi sorusunun da cevabı tabii yani insan aynada baktığında kendinde aa, evet hoş olmayan bir şey görüyor.
Değişiklik.
Değişiklik görüyor ama onun ne olduğunu tam anlayamıyor. İşte biz burada devreye giriyoruz aslında.
Süper. Gözenek küçültme için yani artık bu metot budur yani.
Hı hı.
Bu metot gözenek küçültür diye bir şey var mı?
Valla benim yaptığım, kendimde denediğim şeyler sonucu bunlar en etkili olan
Scarlet.
Scarlet S, evet. Scarlet S ciddi anlamda çünkü mekanizması o. Yani cildi sıkılaştırmak üzerine kurulu. Ama tabii buradaki tek faktör, yani ben dışarıdan cildime bir şey uygulayayım da böyle tamamen işte bebeklerin gözenekleri gibi olsun, mermer olsun değil.
Hı hı. Mermer, evet.
Bu tamamen kişinin kendi genetik, hormonal ve bir takım fizyolojik özellikleri sonucu kişilerin gözenek yapısı belirleniyor.
Hı hı.
Ama biz bu Scarlet S'te ne yapabiliyoruz? Daha önce geçirilmiş geniş gözeneklerden ötürü akne izleri varsa, mesela işte 20'li yaşlarda çok akneli bir ciltte ama 35 yaşında şimdi onların izleri var.
Hı hı.
Akne çıkmıyor ama izler var. Biz o aknelerin izlerini küçültebiliyoruz işte Scarlett'le.
Hı hı.
Dolayısıyla kazanç olarak da gözenekleri de küçültmüş oluyoruz aslında. Böyle bir bizim cepte karımız var Scarlett'te.
Süper. Ha, tamam, süper. Scarlett'e o zaman bir cevap olarak gözenek küçültmeye.
Kesinlikle önerebiliriz, evet.
Evet ve kişiye göre hani zaten çok şey değilse çok daha hani belki iyi görüyor ama daha iriyse işte hani ben Scarlett'i yaptırdım diyorsun, seanslarımı tamamlayamadım tembelliğimden ama tek seansta bile şey güzel, evet, hem yani benim şuradaki gözeneklerim mesela nedense diğerlerine göre daha açık, hem onu daralttı hem de bu işte burundakileri çok bariz bir şekilde hani azalttı ki ben de siyah nokta problemi olmuyor ama onları görüyorum.
Gözenek küçültme cevabı olarak. O etkiyi hissettim. Açıklıkları azalttı. Gözenek.
Evet, herhalde iyi temizlediğim için evet olmuyor.
Görüyorsun, rahatsız oluyorsun.
Tamam, bu soruları özellikle sormak istemiştim. Şimdi genel olarak başlayacağım. Dolguyla başlamak istiyorum.
Okey.
Dolgu dediğimiz şey tek bir şey mi? Çeşit çeşit dolgu mu var? Yani atıyorum yanağa koyduğun, dudağa koyduğun, gözün altına koyduğun, çeneye koyduğun dolgunun hepsi farklı mı?
Harika bir soru. Kesinlikle çok doğru bir soru.
Süper.
Bunu hekimler bile kendi aralarında bazen mesela farklı markaların farklı ürünleri farklı bölgelerde biz bile karışıklığa düşebiliyoruz. Dolayısıyla burada birinci kriter, sorunu önce yanıtlayayım. Evet, farklı farklı. Yani gözünün altına yapılacak dolgu farklı, dudağa yapılacak dolgu farklı, yanağa yapılabilecek dolguların özellikleri farklı. Burada önemli olan bir, kullandığınız ürünün FDA onaylı olması. Çünkü bir enjeksiyon yapıyoruz. Verdiğimiz maddenin ne olduğu çok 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 önemli. Burada fiyat odaklı değil de kullanılan ürünün FDA onayı bazında değerlendirme yapmak gerekiyor.
Ürün.
Hyaluronik asit yapısında bunların hemen hemen hepsi. İçinde bir takım başka malzeme olanlar da var. Kalıcılığı artırmak üzere. Ama genel bilgi olarak şunu söyleyeyim. Bir şeyin kalıcılığı çok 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 uzun yıllarsa biz hekimler bundan kaçınırız. Çünkü o kalıcılığı artırmak için içine bir takım ekstra kimyasallar eklenmek zorunda.
Kimyasal.
Bu da bizim istemediğimiz bir şey, istemediğimiz yan etkilere yol açabiliyor. Dolayısıyla ortalama 12-18 ay gibi bir kalıcılıkları var. Hyaluronik asit yapıda olması gerekiyor. Bir de FDA onayının olduğu ürün olması gerekiyor.
Onayı.
Farklı bölgelere farklı dolgular yapılıyor.
Tamam. Şimdi en çok son zamanlarda bana benim izleyicilerimin sorduğu iki şey var. Birisi göz altı ışık dolgusu.
Göz altı ışık dolgusu daha yeni bir teknoloji ya da şey sanırım uygulama.
Son 2-3 yıldır çok popüler oldu.
Evet.
Evet. Hı hı.
Bu yüzden hani çok merak ediliyor. Yani biz kobay mıyız mesela? Hani ben yaptırdım. Ben kobay mıyım? <laughs> Birincisi bu.
Ben geçen ay kendime yaptım.
Evet, yani hani zaten bana da ilk zaman tavsiye etmemiştin. O sonra çok aşırı bir uykusuzluk ve yorgunluk.
Evet, o kadar ihtiyacın yoktu mesela ben seni ilk tanıdığım zamanlarda ama tabii bu bir yaşlanma süreci.
Evet. Evet, yapmamış.
Yani yaşlanma demeyeyim de tabii, oğlun var, hani uykusuz geceler.
Hı hı. İşte o çok uykusuzluk, evet, çektiğim bir dönemdi. Ben de hissediyordum. Bir de şey, işte göz altı ışık dolgusu, işte hani kime yapılır, nasıl bir etki yaratır vesaire. Bunları zaten bir önceki videoda görebilirsiniz. Orada hepsini sormuştuk. Ama hani bunu merak etmişler. İşte daha henüz çok yeni, bu bir şey mi? İşte daha yan etkileri vesaireleri görülmedi.
Hı hı.
Biz ilk yapanlar olarak hani bir durup bekleyelim mi?
Korkalım mı? Tamam. Bir açıklayayım onun ne olduğunu o zaman.
Hı hı. Aynen.
Şimdi gözaltı ışık dolgusu normal klasik dolgulardan çok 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 farklı bir şey değil. Sadece gözaltı için daha hassaslaştırılmış ve özelleştirilmiş bir şey. Şöyle düşün, hani cildimize sürdüğümüz gündüz kreminin bir de işte yanında ufacık böyle kavanozda gözaltı kremi gibi düşün.
Hı. Gözaltı kremi. Hı.
Çünkü hani onun molekül yapısı biraz daha farklılaşabiliyor.
Hı.
Su tutma özelliği çok fazla olmuyor ki şişlik yapmasın diye.
Hı.
Uygulanış tekniğiyle de çok alakalı. Bunu çok derin bir plana yapıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla çok yüzeyel yapmak orada işte torbalanma görüntüsü, şiş bir görüntü ortaya çıkartabiliyor.
Hı.
Şimdi bunu ne amaçla yapıyoruz? Bir, ben şu örneği veriyorum. Aslında onu düşününce çok net anlaşılıyor. Şimdi eviniz çok güneş alıyor. İçeriye çok fazla güneş geliyor, rahatsız oluyorsunuz. Siz araya bir tane güneşlik koyuyorsunuz. Store'dan mesela güneşlik.
Store.
Onun üzerinde de tül var. İnce bir organzeden böyle güzel bir tülünüz var. Ne oluyor çok güneş gelince? O sizi güneş rahatsız etmesin diye store'u çekiyorsunuz. Işık dolgusu bu aslında.
Hı.
Şimdi ne oluyor? Buradaki kemik yapısının üzerindeki deri incelmeye bağlı çok geçirgen oluyor.
Hı.
Hemen morluğu belli oluyor.
Belli oluyor.
Kemiğe çok yakınlaştığı için biz ne yapıyoruz?
Hı hı.
O araya bir güneşlik görevi görecek bir dolgu maddesi enjekte ettiğimizde o tül kendini daha güzel gösteriyor.
Hı hı. Gösteriyor.
Dolayısıyla ne problem tedavi edilmiş oluyor? Bir, gözünün altındaki morluk tedavi edilmiş oluyor. İkincisi de bazılarının gözü çok çukurdur. O çukur görüntüsüyle yanağın geçişi dengeleniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani yanak buradan çıkan ama gözde içeride kürede kalmış bir görüntü ortadan kalkıyor.
Tamam, süper. Bir dolguyla ilgili sorum daha var. Ondan sonra dolgu meselesini kapatıyorum. Buruna bu ara çok dolgu ile yani dolgu uygulaması yapıldığını görüyorum.
Hı hı.
Şimdi burun estetiği çok uzun zaman hep operasyon, yani bir cerrahi işlemken şimdi böyle bir şey gibi.
Sadece ameliyatla düzelirmiş gibi bir şey vardı. Hı hı.
Evet, şimdi böyle. Mesela Kimler mesela dolguyla burnunu şekil verebilir, kimlerde olur yok? Hani bu ameliyatı hani ancak ameliyatla istediği görünümü kavuşabilir.
Hı hı. Orada nasıl karar veriyoruz? Orada şöyle karar veriyoruz aslında. Şimdi burun dolgusu teorik olarak burun ucunu kaldırma işlemine yarayabiliyor. Bir de bir takım burunda eğiklikler, yamukluklar varsa onları düzeltebilmemizi sağlıyor. Biraz birkaç böyle yanılsama efekti oluşturuyoruz. Aslında illüzyon yapıyoruz.
İllüzyon.
Yani bizim yaptığımız iş bu. Çok kaba, çok büyük, çok geniş burunlarda tabii burun dolgusu istediğimiz sonucu almaz. Ama burun ucunda hafif bir düşüklük varsa, dediğim gibi bir asimetri varsa, evet ya mesela hani şöyle bir düşükse ya da konuşurken aşağıya doğru çekiyorsa hem botoks hem dolguyla onu biz birkaç milim yukarıya doğru kaldırabiliyoruz.
Hı hı. Yukarıda. Hı.
Projeksiyon dediğimiz yani burnun işte bu yandan baktığında güzel duran hani şöyleki gelişini sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
Tabii çok kolay bir yöntem olduğu için bir ameliyata göre kıyasladığımızda iyi seçmek gerekiyor hastamızı. Yani dediğim gibi hani daha ufak burunlarda, çok geniş olmayan, daha etsiz burunlarda, çok böyle tombik tombik değil de daha ince yapılı burunlarda daha çok işe yarıyor.
Hı hı. Hı. Tombik olan. Bu da geçici ama değil mi? Yani dolgunun süresi bitince
1 yıl, ortalama 1 yıl, yani 12-18 ay civarındadır etkisi.
eriyecek yani dolgu eriyince ilk haline geri.
Eriyecek, tamamen ilk haline geri döner.
Tamam, süper. Peki dolguyla ilgili benim soracağım şeyler bu kadar. Canlı yayında var mı hiç soru? Ne var?
Var. Göz altı ışık dolgusu göz altlarında birikme gibi bir durum yapar mı?
Göz altında birikme.
Hı hı. Gene aynı şekilde o da hyaluronik asit yapısında dolgu olduğu için herhangi bir birikme yapmaz. 12-18 ay süresinde o görevini tamamlar ve tamamen eski haline döner. Çünkü içerisinde saf hyaluronik asit yapısındadır. Herhangi bir şekilde birikme, artık etki, top top olma gibi bir şey tabii ehil bireyde yapıldığı müddetçe olmaz. Yani onun çünkü yapılan seviyesi önemli, uygulandığı tabaka önemli.
Önemli. Evet, biraz önce söylemiştin ya, biraz daha şey uyguluyoruz diye. O yüzden bunu.
Gözaltı ışık dolgusu bir üst basamağı gerektirir. Yani kesinlikle hani dermatolog ya da plastik cerrah tarafından uygulanması gerekir.
Hı hı.
Çünkü o bölge, yani yüzümüzde 33 tane mimik kas var. Çeşitli bölgelerde farklı yağ dokuları var. Kemikler ne, nerede? Şimdi buna hakim olan bir kişinin bunu yapması gerekiyor.
Anladım. Tamam. Başka var mı?
Liposuction'la ilgili bir soru var.
Liposuction.
Liposuction, evet.
Yaz geldi ya hemen. <laughs>
<laughs>
Tamam.
Doğru.
Çok sık olmayan ciltlerde çökme ve dalgalanma olur mu diyor soruyorlar.
Çok önemli, çok güzel bir soru. Liposuction'da evet en büyük korkulan şey, hastaların en çok korktuğu şey dalgalanma, çökme olur mu? Cildimin kalitesinde bir değişiklik olur mu? Şimdi burada tabii çok iyi bir muayene etmek gerekiyor. Ciltte çatlaklar varsa, doğum sonrası gevşemeler varsa, Gerçekten liposuction'a uygun bir hastamız mı değil mi ya da hangi teknikle yapılacak ona iyi karar vermek gerekiyor. Mesela Vaser dediğimiz bir yöntem var. Vaser'da çatlaklara yönelik de bir takım ciltte sıkılaştırma sonucu alabiliyoruz. Bölgesine göre değişmekle birlikte ama mesela bir karındaki 2 doğum yapmış, karında derin çatlaklar varsa, hem yağ dokusu da varsa şimdi liposuction böyle bir durumda belki yeterli kalmayacaktır. Belki bir karın germe operasyonu eklenmesi gerekebilecektir.
Karın germe. Tamam. Şimdi bir minik ara verelim.
Okey.
Ondan sonra yine devam edeceğiz. Sorulara da devam edeceğiz. <laughs>